Selam, ben ayuika. Bugün Changli hakkında bilmeniz gereken her şeyi en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videoda Changli'nin yeteneklerinden, silah ve eko seçeneklerinden ve en iyi takım kurulumlarından bahsedeceğiz. Normal saldırısında dört ardışık saldırı yapar ve füzyon hasarı verir. Havadan saldırısında da aynı şekilde dört saldırı yapar ve dördüncü saldırısından sonra Changli on iki saniyeliğine gerçek görüş adında bir etki kazanır. Bu etkiyi normal saldırı veya zıpladıktan sonra harcayabilirsiniz. Bu etkiyi harcamak Forte barından bir yük kazandırır. Burada dördüncü saldırıdan sonra zıplamanızı tavsiye ederim. Zıpladıktan sonra normal saldırısının üçüncü vuruşundan başladığı için Forte doldurma konusunda epey zaman kazandırıyor. Yeteneğini kullandıktan sonra rakiplere hasar verip anında gerçek görüş etkisi kazanıyor. Tekrardan normal saldırıya basarak veya zıplayarak Forte barını doldurabiliyorsunuz. Ama buradaki hasar yetenek hasarı olarak sayılıyor. Forte barı tamamen dolduktan sonra normal saldırıya basılı tutarsanız Changli Forte barının hepsini tüketir ve rakiplere yüksek hasar verir. Bu sırada yüzde kırk daha az hasar alır. Ulti de rakiplere çok yüksek hasar verir ve Forte barının tamamını doldurur. on saniye içerisinde Forte'sini harcarsanız Changli yüz yirmi beş atak kazanır. Intro tetikledikten sonra Changli rakiplere hasar verir ve gerçek görüş etkisi kazanır. Outro tetikledikten sonra sıradaki karakterin füzyon hasarını yüzde yirmi, ulti hasarını yüzde yirmi beş artırır. on saniye sonra veya karakter değiştirilirse bu etki sona erer. Yükseltmelerden açılan yeteneklerden biri şu şekilde. Forte barında dolan her bir yük için yüzde beş füzyon hasar bonusu kazanıyor. Bu tamamen doluyken füzyon hasarı yüzde yirmi artıyor. Diğerinde ise Forte veya ultiyi kullandıktan sonra yüzde yirmi füzyon hasarı daha kazanıyor. Aynı zamanda rakiplerin defansını yüzde on beş görmezden geliyor. En iyi silah tercihleri şu şekilde. Kendi imza silahı en iyi tercih olacaktır. yüzde kırk sekiz crit damage de veriyor. Pasifi şu şekilde. Atağını yüzde on iki arttırır. Kullanıcı her hasar verdiğinde bir yük kazanır. Yeteneğini kullandığında beş yük kazanır. Her yük rezonans yetenek hasarını yüzde dört arttırır. on dört yüke kadar birikebilir. on dört yük biriktikten sonra on iki saniye içinde etki biter. Bu silah ile birlikte toplamda yüzde elli altı yetenek hasarı kazanıyor. Standart banner'dan alabileceğiniz silah kullanıcının enerji yüklemesini yüzde on iki arttırıyor. Yeteneğini kullandığı zaman yüzde altı atak veriyor. iki yüke kadar birikiyor. Kesinlikle kendi imza silahı yoksa bu silahı almanızı tavsiye ederim. Bu silahı kullandığınızda kullanıcı alanda olduğu sürece atağı artıyor. Toplamda altı yüke kadar birikiyor. Toplamda yüzde on iki atak veriyor. Bu silah intro skillini tetikledikten sonra karakterin atağını yüzde on beş arttırıyor. Etkinlikten ücretsiz olarak verilen bu silah rakibe hasar verdiğinde yük biriktiriyor. Her yük atağını yüzde iki arttırıyor. En fazla on yüke kadar birikiyor. on yük biriktikten sonra crit rate yüzde altı artıyor. Bu silahın sorunu ard arda saldırılar yapmalısınız. Yoksa etki üç saniye içinde sona eriyor. En iyi eko tercihi Molten Rift. Bu set ile birlikte yeteneğini kullandığınızda karaktere yüzde otuz füzyon hasar bonusu veriyor. Bu set ile de alanda olduğunuz sürece atağınızı artırabilirsiniz. Başka bir karakteri desteklemek istiyorum diyorsanız Moonlit Clouds takarak Outro skill'ini tetikledikten sonra sıradaki karakterin atağını yüzde yirmi iki arttırabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmem. Hasar potansiyeli olan bir karakteri bu tür setler takmak karakteri harcıyor bence. Size tavsiyem Molten Rift olacaktır. Echo dizilimi Crit Damage veya Crit Rate, Füzyon, Füzyon, Atak, Atak şeklinde olmalı. Eğer füzyon hasarı bulamamışsanız atak da takabilirsiniz. Alt statlarda Crit Damage, Crit Rate, yüzdelik atak, enerji yüklemesi, ulti hasar bonusu, rezonans yeteneği bonusu arayabilirsiniz. Özellikle enerji yüklemesini yüksek tutmaya çalışın. Çünkü çok ihtiyacı var. Ben yüz otuz iki enerji yüklemesi kullanıyorum. Yine de yetmediği zamanlar oluyor. Ana slota takılması gereken en iyi Echo iki nokta sıfır yamasından sonra gelen Nightmare Inferno Rider olacaktır. Bu Echo'yu ana slota taktıktan sonra karakterin füzyon ve rezonans yeteneği yüzde on iki artar. İkinci seçeneği normal Inferno Rider olacaktır. Bu Echo'nun üçüncü vuruşundan sonra karakterin füzyon hasarı ve basic atağı yüzde on iki artar. Yükseltme sırasında Forte ve ultiyi aynı anda geliştirebilirsiniz. Daha sonra da yeteneği. Normal atak da şart değil ama özellikle D P S kullanıyorsanız yükseltebilirsiniz. S birde Changli'nin yetenek ve fortesinin hasarı yüzde on artar ve kesintiye karşı direnç kazanır. S ikide Forte'yi kullanmak Changli'ye yüzde yirmi beş crit rate kazandırır. S üçte ulti hasarı yüzde seksen artar. S dört Intro skillini tetikledikten sonra bütün takım üyelerinin atağını yüzde yirmi arttırır. otuz saniye sürüyor. S beş Forte hasar çarpanı yüzde elli artar. Ayrıca verdiği hasar da yüzde elli artar. S altı Changli'nin yeteneği, fortesi ve ultisi rakibin defansını yüzde kırk görmezden gelir. Geldik takım kurulumlarına. Changli'nin giremeyeceği takım bulmak çok zor. Önce destek olacağı karakterlerden bahsedelim. D P S Anchor ile birlikte çok güzel bir iş çıkartıyor. Hatta fantezi takımı yapıp D P S Brand'la birlikte Changli'yi kullanabilirsiniz. Bu şekilde iki D P S'li takımlar oluşturabiliyorsunuz. D P S Changli'nin takımında da yine Brand güzel iş görüyor. O da Brand sürekli güçlendirdiği için her şekilde ikisi güzel bir ikili. Aynı şekilde Jinhsi, Xiangli Yao gibi karakterlerin yanında çok güzel gidiyor. Füzyon hasar buff'ını her karakter kullanamasa da ulti bonusu özellikle Xiangli Yao gibi ultiyi oynayan karakterlerin işine çok yarıyor. Üçüncü karakter de Shorekeeper, Verina veya Baizhi gibi karakterler olabilir. Changli hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Neredeyse her takıma rahatlıkla girebildiği için takım detaylarından, mesela build'lerinden ayrıntılı olarak bahsetmem biraz zor. Kendi yorumuma gelecek olursak, free to play bir oyuncunun bile rahatlıkla kasıp yüksek hasarlara ulaşabileceği bir karakter. Aldıktan sonra pişman olacağınızı sanmam. Videoda bahsettiğim yanlış veya eksik bir şeyler varsa söylemeyi unutmayın. Bu videoda anlamanıza yardımcı olduysam beğenebilirsiniz. Hoşçakalın.